Merhabalar, Kınalı Eller Örgü Evi kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma ilk defa gelip ve beni tanımayanlar için ben Şerife Karaca. Bugün sizlerle iki şişli örgü modelimin anlatımını paylaşacağım. İlmeklerimin tamamını düz örerekten devam ediyorum. Modelimin kurulumu iki iki şeklinde, iki dört altı şeklinde, yani çift ilmekle kurulan örgü modelim. Modelimi her türlü örgüde kullanılabilecek örgü modeli. Yeleklerde, hırkalarda, bebek battaniyelerinde, bebek örgülerinde çok amaçlı kullanılabilecek bir örgü modeli. Bütün ilmeklerimin tamamını düz örerekten devam ediyorum. Siz yapmak istediğiniz lastik modelini uyguladıktan sonra üzerine bu şekilde bir sıra önden düz örüp ve tekrar örgümün arka yüzünde de yine ilmeklerimi çevirip düz öreceğim. Yani haroşe şeklinde olacak. Bu şekilde ilmeklerimi düz örüyorum. Şu anda örgümün arka yüzündeyim. Ama ilmeklerimi tekrardan düze çeviriyorum. Ben ilmeklerimi bu şekilde kolayıma gidiyor. Bu şekilde düze çeviriyorum. Siz tercihinize kalmış nasıl örmek isterseniz. Bazı arkadaşlarımız bu şekilde kolayına gidiyor. Ama benim bu şekilde gittiği için böyle yandan girerekten düz örgümü örüyorum. Ve son kenar ilmeğim ve örgümün ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi aldım ve iki tane ilmeğimi, bir iki ilmeğimi şu şekilde göstereyim bakın. Bir alt sıradan bak ipim kalıyor. Şöyle bir iki tane ilmeğimin arasından alt sıradan şu şekilde alt sıradan bir tane ilmeğimi çıkardım. Ve tekrar soldan sağa girerekten bu şekilde iki ilmeğimi birlikte düz Ördüm ve çıkardım. Yine aynı şekilde iki ilmeğimin arasından e, şişimle ipimin ilmeklerin arasından değil, bir alt sıradan ipimin, bakın bu alt sıradan bir ilmeğimi çıkardım ve diğer iki ilmeğimi yine soldan bu şekilde girerekten düz örgümü yaptım. Bu sıramızda bu şekilde devam ediyor. Yine iki ilmeğimin arasından girdim, bir ilmeğimi çıkardım ve yine iki ilmeğimi birlikte düz ördüm. Tekrar ilmeğimi çıkardım ve tekrar, yani yine iki ilmeğimi tekrardan iki tane ilmek çıkartıyorum. İpimin bir alt sırasından ve tekrar iki ilmeğimi birlikte alıyorum. Yine iki ilmeğimi birlikte ipimi çıkarttım ve tekrar soldan sağa doğru iki ilmeğimi birlikte ördüm. Ve tekrar son kenar ilmeklerimi, kenar ilmeğimi ördüm ve örgümün arka yüzündeyim. Burada da hemen yine gördüğünüz üzere yine arka yüzde de modelimizi uyguladığımız için ve şekilde ipimi bu tarafa alıyorum. Örgümün ön yüzüne ve bu, bu sırada da şu şekilde göstereyim. İki ilmeğimin, bakın ilk başta ilk kenar ilmeğimi alıp iki ilmeğimi birlikte yapmıştım. Bunda da kaydırma işlemiyle kenar ilmeğimle iki ilmeğimi birlikte bu şekilde ayıracağım. Bunda da hemen tığımla ilmeğimin arasına, ipimin arasına girmeyeceğim. Az önce örgümün ön yüzünde ipin arasından almıştım. Burada da hemen direkt şişimle ilmeklerimin arasından bir tane ilmeğimi çıkardım. Ve yine bu şekilde yavaş bir şekilde göstereyim daha iyi anlatabilmek için. Soldan sağa doğru iki ilmeğimi birlikte aldım. Tekrardan yine bakın ayırıyoruz. Sağdaki ve soldaki ilmeğimle iki ilmeğimin arasından bir ilmeğimi çıkartıyorum. Şu şekilde ipin arasından değil, bakın. Gördüğünüz üzere ilmeklerle şişimin arasından örgümüzün arasına girmiyoruz. Yani örülü yere girmiyoruz bu şekilde ve tekrar iki ilmeğimi birlikte aldım.
Şu şekilde örgümüzün içerisine girmiyoruz. İlmeğimizle şişimizin arasından iki ilmeğimi birlikte aldım. Ve tekrar yine soldan sağa doğru girerekten iki ilmeğimi birlikte ördüm. Bu sıramızda bu şekilde devam ediyor. Yani öndeki uygulamamızın aynısı ama ilmeklerimizi kaydırıyoruz. Kenarda ilk örerken ilk kenar ilmeğimizi örmedik ve örgümüzün arka yüzünde ikinci sırada kenar ilmeğimizle başlıyoruz. İlmeklerimizi ayırıyoruz. Yine bu şekilde ilmeğimi çıkarttım. Tekrar soldan sağa doğru iki ilmeğimi birlikte aldım. Yine ve son kenar ilmeğimize geldik. Burada yine bu şekilde bakın. Boşluktan ilmeğimi çıkardım. Şu şekilde tutuyorum ve tekrar iki ilmeğimi soldan sağa doğru birlikte aldım. Gördüğünüz üzere. Tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Bütün ilmeklerimi düz örerekten devam ediyorum. Bu şekilde ilmeklerimi düz örüyorum. Bu sırada hiçbir işlem yapmıyoruz, düz örüyoruz. Gördüğünüz üzere modelimiz belirginleşmeye başladı. Hemen örgümün arka tarafına geçtim ve yine ilmeklerimi geri tekrardan düze çeviriyorum. Bu şekilde ilmeklerimi tekrar düze çevirdim. Şu anda geri ilk başa döndük yani. İlk başta bir sıra önden düz ve tekrar arkadan da yani haroşa yapmıştık. İlmeklerimizi tekrardan düze çeviriyoruz. Bu sıramız da bu şekilde devam ediyor. Ve tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Bakın modelim bu şekilde devam ediyor. Yine tekrar kurulumunu göstereceğim. Hemen kenar ilmeğimi aldım. Yine iki ilmeğimi bakın bir iki ilmeğimi şu şekilde ayırıp bakın bu bir alt, bakın daha net gösterebilmek için bir alt sıradan bir tane ilmeğimi çıkardım. Ve tekrar soldan sağa doğru ters girerekten iki ilmeğimi birlikte aldım. Yine aynı şekilde alt sıradan girdim.
Ve yine yandan soldan sağa doğru iki ilmeğimi bu şekilde aldım. İlk sıramız bu şekilde. Yine yani modelimizin kurulumu. Arka yüzden tekrardan yine aynı şekilde kenar ilmeğimizi de bunda kenar ilmeğimizi örmeden ikinci ve üçüncü ilmeğimizle başladık. Örgümüzün arka tarafına geldiğimiz zaman hemen direktmen kenar ilmeğimizle ikinci ilmeğimizi yapıyoruz. Yani örgümüzün hem ön yüzünde hem arka yüzünde aynı uygulamayı yapıyoruz. Bu şekilde örerekten devam ediyoruz. Gördüğünüz üzere. Ve gördüğünüz üzere modelimin büyük hali bu şekilde devam ediyor. Modelimin ön yüzü ve burası da arka yüzü. Gördüğünüz üzere. Arka yüzü de daha bir farklı güzel. Ön yüzü de daha bir farklı güzel. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım anlatabilmişimdir. Bu ve buna benzer örgü modellerim ve örgü tekniklerimi takip etmek için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.